Ali Asaf'la Ertuğrul'a bir sürprizim var. Bakalım beğenecekler mi? Yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım ne yapacaklar? Ali Asaf bak.
O ne?
Ne bu? Mini yumurtalar.
Bu ne?
Açalım mı?
Açayım.
Aç bakalım. Evet, açtık yumurtalarımızı. Bakalım nasıl yumurtalarmış ya. Bunlar çok güzeller. Ertuğrul aldı bile bir tanesini.
Açayım mı? Açayım mı?
Açmak ister misin?
Açmak isterim.
Kaç tane var burada? 3, 5, 6, 7. Bunları kardeş payı yapacaksınız ama, tamam mı?
Kardeş payı mı?
Evet, bak çok güzel yumurtalarımız var. Gördünüz mü?
Açacağım. Açacağım.
Açacaksın mı?
Ben açtım bile.
Açtın mı? Hadi ye bakalım. Aferin.